Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz SerMobile Pro bildirim sayesinde tek tıkla satış yapma olacak. Artık indirimli ürünlerinizi müşterilere duyurmak çok kolay. Çünkü SerMobile Pro ile bildirimi hazırlıyor ve müşterilerinize sunuyorsunuz. Şimdi adım adım bu süreci izleyelim. Yönetici panelinde müşteriler sekmesinin altında SerMobile Pro'yu seçelim ve içerikleri dolduralım. Bu özelliğin en can alıcı noktası müşteri bildirime tıkladığında direkt olarak indirimli ürünleri görüntüleyebiliyor. Mesela bir indirim yaptınız ve bildirim linkini direkt ürün sayfasına yönlendirdiniz. Müşteri bildirime tıklıyor, ürünü görüyor, sepete ekliyor ve siparişi veriyor. Ya da indirimli ürünlerinizin olduğu bir kategori oluşturuyorsunuz, bildirimi kategori linkine yönlendiriyorsunuz. Ve müşteri aynı şekilde tek bir bildirim ile indirimli ürünleri görüp siparişi veriyor. Kısacası SerMobile Pro ile bildirimlerinizi hazırlayıp gönderiyorsunuz. Müşteriniz tek tıkla alışverişini tamamlıyor.